Hepinize merhaba arkadaşlar, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomda çok çok ucuz fiyatlara veya yarı fiyatlarına nasıl ürün alabiliriz sizlere onu göstereceğim. Videoya geçmeden önce videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, şu anda görmüş olduğunuz gibi bilgisayarım ekranına geçiş yaptık. Size şimdi ikisi de göstereceğim. İkisi de gerçekten çok güzel indirimler sağlayan siteler. Bu ürünleri bu arada arkadaşlar Çin'den getirttireceğiz. Yani Çin'den gelecek diye hiç ön yargınız olmasın. Ben de buradan daha önce birkaç kere sipariş verdim. Hepsinden memnun kaldım. Sadece doğru ve güvenilir bir satıcıdan sipariş verdiğiniz sürece hiçbir şekilde sıkıntı yok. Neredeyse %80, %90 indirimli ürünler satın alacaksınız. Şimdi size onları göstereceğim. İlk site dediğim gibi AliExpress'e giriyoruz. Şu benim AliExpress hesabım şu anda. Ana sayfam benim ana sayfam. Siz de böyle telefonda veya bilgisayarda girdiğiniz zaman böyle bir ana sayfa karşılayacak. Sonrasında arkadaşlar ana sayfada bölümler var. Bakın burada işte indirim kampanyalarının olduğunu gösteren var. Kodları gösteren bölüm var. Reklamlı bölümler var. Şu altta arkadaşlar Super Deals diye bir bölüm var. Buraya tıklıyorum ben şimdi. Burada önüme bir sürü indirimli ürün çıkıyor. İndirimli ürünler arkadaşlar satın alabilirsiniz. Bunlar indirimli ama bunların biraz fiyatı yüksek. Neden yüksek? Çünkü ben bu hesaptan daha önce aynı buradan indirimli bir ürün siparişi verdim. O yüzden arkadaşlar ben de indirim yüzdesini biraz kısmışlar. Şimdi ben size şöyle temiz AliExpress hesabını göstereceğim. Şöyle. Bu AliExpress hesabında arkadaşlar %100'e varan indirimler var neredeyse. Şöyle görmüş olduğunuz gibi aynı AliExpress'e az önce girdiğimiz gibi o Super Deals bölümüne girdim. Süper Teklifler bölümüne girdim. Ama bu arkadaşlar tek sıkıntısı bu farklı bir hesap. Yeni temiz sade sipariş verilmemiş bir hesap. Sizi de böyle bir hesap açmanızı öneririm. Neden arkadaşlar? Çünkü ilk sipariş verdikten sonra hesabınıza 5 dolarlık bir kupon tanımlıyorlar. Ve ekstradan süper %100'e varan indirimli ürünler sipariş edebiliyorsunuz. Şimdi ürünlere tek tek bakmaya başlıyoruz. Şöyle gördüğünüz bir kulaklık 430 TL'den 72 TL'ye inmiş. %82'lik bir indirim var ve ücretsiz gönderim arkadaşlar. Siz buna sadece gümrük vergisini ödediğiniz sürece bu ürün kargoya veriliyor ve 2-3 hafta içinde Türkiye'ye evinize gelmiş oluyor. Şöyle bir akıllı saat var. 234 TL'ye satılıyormuş. 25 TL'ye satın alabiliyorsunuz. Ve az sonra arkadaşlar gümrük vergisindeki saçmalıkları göstereceğim. Yani 20 kuruşluk ürünler de var. Şimdi göstereceğim sizlere onları. Gördüğünüz gibi bu saatten 133 bin tane de satılmış. Yani güvenilir de bir satıcı. 4.6 puan almış gördüğünüz gibi. Şurada bir İsveç çakısı gibi tarzı bir çok fonksiyonlu bir alet var. Gördüğünüz gibi pense, işte bıçak olarak falan kullanılıyor. 20 kuruş arkadaşlar. Yani bildiğiniz siz bu ürünü 20 kuruş ödediğiniz takdirde bu ürünü arkadaşlar gümrük vergisini ödüyorsunuz. Bunda kargo fiyatı parası varsa kargosunu ödüyorsunuz. Yani kargo ücretini ödüyorsunuz. Evet. Bunun gönderimi ücretsiz olduğu için 51 TL'lik bir kargo ücreti ödemek zorundasınız. Ama ücretsiz gönderimli ürünler de var. Onları da göstereceğim. Yani 50, 51.92, 52 TL arkadaşlar. 20 liralık bir gümrük vergisi ödüyorsunuz. 70 TL'ye bunu alabiliyorsunuz. Ürünün orijinal fiyatı arkadaşlar 176 TL. Şöyle bir geri gelelim. Sonrasında aşağı iniyorum. Evet, bir tane Bluetooth kulaklık gördüm. 20 kuruş arkadaşlar. Bu da aynı şekilde ürünün orijinal fiyatı 161 TL, 151 TL. 63 TL'lik bir gönderim ücreti var. Yani 60-85 liraya falan mal ediyorsunuz bu kulaklığı. 170 liralık kulaklığı arkadaşlar 80 TL'ye almış oluyorsunuz kısacası. Şöyle tekrardan biraz geziniyorum. Evet arkadaşlar, şöyle bir ürün buldum. Tesisat işlerinde falan kullanılıyor zannediyorum. Siz daha iyi bilirsiniz belki. 20 lira arkadaşlar. Ürünün orijinal fiyatı 224 TL. Şöyle gördüğünüz gibi yani %90'lık bir indirim var. Ve ayrıyeten arkadaşlar ücretsiz gönderim. Yani kargo ücreti ödemiyorsunuz. Sadece 20-25 liralık bir gümrük vergisi ödüyorsunuz. Yani 224 TL'lik bir ürünü mal etmiş oluyorsunuz. Bence gerçekten güzel rakamlar. Ve size ekstradan arkadaşlar bir önerim. Arama kısmına, bu indirimli ürünler kısmına girmeden önce arama kısmına alacağınız şeyi, mesela Powerbank mi alacaksınız? Powerbank aratın. Biraz takılın o sayfada. Bu indirimli sayfalar kısmında daha çok size powerbank önerileri çıkabilecektir. Yani böyle şeyler olabiliyor. Haberiniz olsun. Şimdi arkadaşlar size gümrük vergisi hesaplamayı göstereceğim. Sonrasında ikinci sitemizi göstereceğim. Şimdi gümrük vergisi hesaplama.net'ten girdim arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi mesela ben daha önce aratmıştım. Size onu göstereceğim. 20 kuruşluk bir ürünü aldığınız zaman gümrük vergisi %30 6 kuruş, yani 00,6 kuruş. Gümrüğü sunma ücreti 22 TL, damga vergisi 2,20 TL, toplam vergi ve masraf tutarı 24,26 TL, siparişin toplam maliyeti 24. Yani 20 kuruşluk bir ürün size 25,5 liraya mal oluyor Türkiye'deyseniz. Yani siz de hesaplama.net'e girerek bunun linkini aşağıda bırakacağım. Alacağınız ürünün gümrük vergisini hesaplayabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar sizlere ikinci sitemizi göstereceğim. Bu da çoğunuzun bildiği bir sitedir. Banggood. Bu da Çin'den aynı sipariş edebileceğimiz bir site ama AliExpress kadar avantajlı bir site değil. Neden arkadaşlar? Çünkü bunda ilk siparişi cebinizden büyük bir miktar para çıkması gerekebiliyor bazı noktalarda. Şimdi sizlere onu göstereceğim. Yine ana sayfaya geldik arkadaşlar. Burada sağ altta, sağ ortada yeni kullanıcı avantajları diyor. Yeni hesaba özel bu arkadaşlar bu arada. Burada size ücretsiz hediye veriyor. Bir yanda ekstradan 4 dolarlık bir kupon veriyor. Ücretsiz hediyeden kastımız ne arkadaşlar? Siz ürünüze az sonra göstereceğim ürünlerden sepetinize bir ürün ekliyorsunuz. 100 liralık mesela diyelim. Sonrasında arkadaşlar ücretsiz hediyeler kısmı açılıyor. Oradan bir hediyeyi ekliyorsunuz. Sepetinize eklediğiniz hediye 0 TL olarak 0 TL olarak gözüküyor. Bir ürünün yanında ürün bedava olmuş gibi bir şey oluyor ve ekstradan 4 dolarlık bir kupon alıyorsunuz. AliExpress'te 5 dolar veriyor. Ve ekstradan yani ürün almanız gerekmiyor. Yani direkt indirimli fiyattan ürün alabiliyorsunuz. Sayfamız açıldı. Mesela arkadaşlar şunu 691 lira şu kamyonet görünümlü oyuncağı aldığınız zaman, yani bunu sepetinize eklediğiniz zaman şurada ücretsiz hediye kısmı var.
Buraya tıklıyorsunuz. Mesela o kamyoneti aldınız ya. Bu da yanında işte adaptörü, 4 haneli adaptör sizi 0 TL'ye gelmiş oluyor. Yani 600 liralık kamyoneti alıyorsunuz. 300 liralık adaptörü yanında bedavaya gelmiş oluyor. Şöyle Type-C kablo var, 440 lira. Gerçekten güzel bir rakam. Yani bunlar tamamen 0 lira oluyor. Ama işte tek şart bu ürünlerden birini satın almanız. Yani sepetinize eklemiş olmanız gerekiyor arkadaşlar. Şöyle oyuncak dikkatinizi çekmiyorsa bilgisayar ve ofis aletleri var. Mesela işte klavye, mouse'lar falan. Şöyle bir sürü ürün var. Yani bunlardan birini, ucuz bir ürün bulun. Sepetinize ekleyin. Yanında da hediyesini ekstradan alabilirsiniz arkadaşlar. Yani Banggood böyle bir şart koşuyor. Yani AliExpress bu alanda daha avantajlı. Peki arkadaşlar, ben bu sitelere güvenebilir miyim diye soruyorsunuzdur şimdi. Ben arkadaşlar ekranda gördüğünüz LED'i sipariş verdim. 3 metrelik LED'i ben arkadaşlar bana gümrük vergisiyle beraber 25-26 liraya mal olmuş oldu. Ben LED'imden memnunum. Tabii fiyatına göre çok çok memnunum. Çünkü 26 lira aldığım bir LED. Ekstradan kumandası falan da var yani. Ekstradan adaptör yanında hediye geldi. USB çıkışlı bir LED. Yani isterseniz linkini eklerim. 3 metre uzunluğundaki yani kumandalı bile de gerçekten güzel bir rakam. Sadece az ışıtıyor. Yani o sıkıntısını söyleyebilirim. Ama gerçekten güzel bir led. Yani ben bunu AliExpress'ten indirimden ilk siparişe özel 26 liraya aldım. Ben çok memnunum. Siz de aynı bu şekilde indirimleri kovalayarak böyle ürünler satın alabilirsiniz. Bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.